Kısa kısa filmler, iyi seyirler.
O neydi lan? Birisi mi var? Devam. Oğlum lanetli eve mi geldik lan? Anasını satayım, neredeyiz lan biz? Allah belanı versin. Oğlum bir oyun oynayacaktım lan, başta yeniliyorum. İki dakika dur. Allah bestagfirullah ya. Kimsin lan sen? Ananın. Aa çocuk. Ananı satayım. Şimdi o az önceki yaptığını görecek. Az önce beni trollemişti.
Ne? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Gir oraya.
Fail olduk.
Ananı satayım.
Yusuf. Birim gel kanka.
Ama çok.
Bir videonun daha böyle sonuna gelelim. Komik videolar çekmeyi seviyorum. Bu sefer yanımda arkadaşım Furkan Ege var. Onunla daha böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı like atın. Diğer seriyi çok sevdiniz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.